eTwinning sosyalleşmektir.
eTwinning derslerin eğlenceli hale gelmesidir.
eTwinning yeni eğitim araçları ile tanışmak demektir.
eTwinning yaparak, yaşayarak öğrenmektir.
eTwinning derslerin eğlenceli hale gelmesidir.
eTwinning derse motive olmaktır.
eTwinning özel bir topluluğun parçası olmaktır.
eTwinning yaparak, yaşayarak öğrenmektir.
eTwinning farklı kültürleri tanımaktır.
eTwinning işbirliği demektir.
eTwinning yeni eğitim araçları ile tanışmak demektir.
eTwinning Avrupa'ya açılan kapı demektir.
eTwinning iletişim kurmaktır.
eTwinning sosyalleşmektir.
eTwinning iletişim kurmaktır.
eTwinning işbirliği demektir.
eTwinning projeleri geliştirmektir.
eTwinning paylaşmaktır. eTwinning derse motive olmaktır.
eTwinning derslerin eğlenceli hale gelmesidir. eTwinning sosyalleşmektir.
eTwinning Avrupa'ya açılan kapı demektir.
eTwinning eğlenceli bir topluluk demektir. eTwinning yeni eğitim araçları ile tanışmak demektir.
eTwinning yaparak, yaşayarak öğrenmektir.
eTwinning özel bir topluluğun parçası olmaktır.
eTwinning farklı kültürleri tanımaktır.
eTwinning sosyalleşmektir.
eTwinning sosyalleşmektir. eTwinning yeni eğitim araçları ile tanışmak demektir.
eTwinning derslerin eğlenceli hale gelmesidir.
eTwinning derslerin eğlenceli hale gelmesidir. eTwinning özel bir topluluğun parçası olmaktır.
eTwinning yaparak, yaşayarak öğrenmektir.
eTwinning farklı kültürleri tanımaktır.
eTwinning işbirliği demektir.
eTwinning yeni eğitim araçları ile tanışmak demektir.
eTwinning Avrupa'ya açılan kapı demektir.
eTwinning iletişim kurmaktır.